Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatühü. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Kelime oyunlarınla ve gündem değiştirerek insanları şaşırtmaya çalışıyorlar. Amaç planlarına ulaşabilmek. Bu deccali sistemdir. Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu kararlar, yasalar deccali sistemle uyum içindedir. Geniş baktığınız zaman görürsünüz. Saray küçük genelevi olmuş. Siyaset mafya olmuş, gayrimeşru yaşıyor. Ve doğruluk bir hazinedir. Sedat Peker çok güzel açıklamalarda, konularda bulundu. Devlet ve siyaset hakkında. Daha doğrusu hükümet hakkında. A K P'lilerin hakkında. Ve bu açıklamalarda e, karşılığında Sedat Peker'i öldürmek istiyorlar. Ki buna teşvik etmişler, evini basmışlar. Ve başına ödül konulmuş Sedat Peker'in. Sedat Peker'in anlatmış oldukları e, bazı konularda hak verdim, doğru. Anlatmış olduğu e, affedersiniz, aslında konuşmak istemiyorum ama zina konusu, fuhuş konusu e, deccali sistemin içinde vardır. Ve zaten e, Deccal dün ve evveli gün e, bir Amerika'da videola e, ortaya çıktı.
Ve videoyu yapan şahıs anlatamıyor bile. Tek söyleyeceğim kelime şu. Tek söylediği de bu. Ver karını, al karımı diye hitapta bulundu. Bu da deccali sistemin bir parçası. Yani deccali sistem içinde sapıklık var. Bunu ben kendim daha önceden de biliyordum. Ancak e, utancımdan dolayı açıklamadım. E, fakat kısasa kısas olarak açıkladım. Mesela Tayyip Erdoğan'a pezevenk dedim. Yani sen erkeğin orospususun dedim. Gerçekten de öyle. Daha fazla konuşmak isterdim de videomun kısa olmasını istiyorum. Çünkü e, kimseye zararım dokunmasın ve dinlenmesini istiyorum. Çünkü insanların hayatı söz konusu. Daha detaylı açıklamalar yapacağım. Teşekkür ederim şimdilik. Allah'a emanet olun.